Aynen. Hı hı. Manzara. Güzel. Hanımlar, beyler, Pintipanda T V. Dur. Hocam kapama. Pintipan Sara Başkan. Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz.
This is Commander Briggs.
Umuyorum keyifleriniz yerindedir, afiyettesinizdir.
We have to recover the Ark. The I M C are taking it to the four weapon on board the Draconis.
Titanfall ikide senaryoda ilerlemeye devam ediyoruz. Neyin peşine düştük? O uçan geminin peşine düştük.
All ships, flank speed.
Draconis miydi geminin adı?
We have to hit them hard and fast. Briggs out.
Intact. Benim sesimi bastırmayın lütfen çatışma anlarında.
Copy that, six four en route.
Ben de bağırmak zorunda kalıyorum.
Here we come!
This is Captain Miaz of the Braxton. Will provide a support platform.
Bunlar bizden. Aa, şunlar düşman.
Enemy squadron in sight. Lock archers.
Kitledim.
We've got the drop on them.
Vurdum mu lan?
Light them up.
Fox two, Fox two. Missile off the rail.
Aha yok, gene vuramadım.
Splash one.
Ama vurulmuyor ki.
Splash two.
Kitlensem kaç yazar?
Good hit. Confirmed splash on all trail units.
We're coming up on a transport.
Vurdum. Onu vurdum. Sonuncuyu vurdum.
Just burn past it. We have to catch the Draconis.
Ya hadi yakalayın. Ben biliyorum ne olacağını. Aha. Bu ne? Yok.
Unidentified bogey at eleven o'clock.
What the hell is that?
Eleven o'clock. Saat on bir.
Anyone got a clear visual?
Ben göremiyorum. B T. Gemide, gemilerde gemi yanıyor.
Airborne bogey acquired.
B T elimi tut. Elimi tut güzel kardeşim.
Visual clear. I've got them towing.
E visual gel. Ben sana visual gösterdim. Lan. Oğlum dur, bir şeye bakıyordum lan, öldük geliş. Şimdi ölmedim. Hayır, böyle olacakmış.
I got you, kid. Brace yourself.
Wow. Wow. Koçum benim be. B T başkan.
Barker, nice of you to show up.
İyisin değil mi? Piller her şey yerinde.
You're welcome.
Al beni.
Battleship Malta at ten o'clock, guarding the Draconis. We can't get past it. Cooper, I need a pilot on board the Malta to secure the deck now.
Ha ha tabi. Onboard'a pilot lazım diyor.
Commander Briggs, this is Blackbird six four.
Güverteye pilot lazım. Tahmin et kim?
We can get him there.
Ve tahmin et nasıl gidecek?
B T, we need a fastball.
Malta gemisine. Tamam ya, easy.
Copy that, six four. You can do this, Cooper.
Başka ne yapacağımızı biliyoruz. Hazırım. Aynen daha önceki gibi. Sana güveniyorum B T.
Not exactly. There are significantly more variables to throwing between two moving platforms.
Hayır, daha hareketli platformda atıyorum diyor. Farklı görseller.
Good luck.
Eyvallah. Oğlum biraz güven verseydin atmadan önce. E yetişiyor muyum ben? Yetişiyor muyum? Wow, güzel.
Welcome to the six four, Coop.
Cooper, listen up. We can't take you directly to the bridge.
Hadi yaklaş yaklaş.
We'll never get past those guns. We'll drop you off at the stern and you'll have to work your way forward.
Evet, bu silahları geçemeyiz. Tamam, anlaşıldı. Nereye? Ha, aşağı alacak.
Contact left.
Cooper, I'm gonna get as close as I can without crashing.
Hayır, düştüm.
Time your jump.
Oraya doğru ilerleyeyim derken düştüm. Ama bu sayılmaz. Bunlar bir şey değil. Ben olayı çözdüm. Hemen yükle. Nereye gideceğimi de biliyorum. Ama gemiden gemiye ne yapıyorsunuz beni ya? Tam üstünde duruyorum, kıpırdamıyorum.
Cooper, listen up. We can't take you directly to the bridge.
Gemi titriyor ya. Vıt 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 kayıyorum.
We'll never get past those guns.
Şu kanada gideyim dedim, bak şuraya.
We'll drop you off at the stern and you'll have to work your way forward.
He, bırak beni oraya.
Contact left.
Oradan
Cooper, I'm gonna get as close as I can without crashing. Time your jump.
yaklaşabildiğin kadar yaklaş.
Now, go!
Now go! Go you motherfucker go! Yat yat yat.
Nice job! Cover you from out here, Coop.
Lan siz kim köpekler?
Freeze! I've got an enemy Titan pilot!
Who you dogs? Ne oluyor oğlum, ben içerideyken vurmayın lan gemiyi.
Got a guy underneath the stairs.
Yemin ediyorum şunca değerim yok ya. Buradayım lan.
They're around the corner. Watch your left side.
Nereye gidiyorum? Ah! Ah acıdı şerefsiz. Silahlar. Diğer silahım ne? Bu ne lan? Mastiff. Aa bu sniper. Yo, shotgun. Ne yapıyorum? Temizliyorum. Pla- şu platformları temizleyeceğim. İyi, her yerde silah var iyi yönden bakarsan.
This is Sigma four! Engaging the hostile!
Size silah yok gençler. Hepiniz patlayacaksınız. Oh! Şaka şaka. Adamların şuurunu aldım yalnız. Nerede ne olduklarını anlayamadılar.
The room's clear.
Commander Briggs, this is the Braxton.
Sal sal yukarı topları halledeceğim.
Between the Volta's guns and that flying Titan, we're getting torn up here.
Tamam easy, bende o iş yani.
We're working on it. Just hang on.
Oha, iki güverte katı arasında bu kadar fark var mıydı ya?
Cooper's en route to the Volta's main gun battery.
I don't know if that's gonna be enough.
Dışarıdan ne kadar hani.
Cooper, hurry.
The jump drive is ruptured. Abandon ship.
Beni görmedin. Beni görsen söylerdim. Oo beleş.
We lost the Braxton. Stay the course.
Alamazsın silah. Ver, izin vermiyorum. Başka? Kaldı mı? Burada bir şey var mı alacağım? Ya Allah! Woo! No! Hayır. Sizin Allah belanızı versin ya. Bu Spectre tarzı yan. Yan kudur. Yaktım onu. Surprise surprise. Al. Hey. Ya koçum ölün lan, ne güçlüsünüz ya. Ya git yeter. Yeter gerçekten, bak gözüm yandı. Al al gözüm yandı, mutlu musun? La... Ya bizimkiler mi? Ne yapıyorum? Patlatayım mı bunları? Herhalde patlatıyorum kullanamayacağıma göre. Hayır. Platformları temizliyorum. Anam! Lan it! Lan it! O adam var.
Bir dakika hocam. Sen şunu. Sen öl. Sen gel. Sen gel. Ya sıkma, sıkmayın. Ben içerideyim. Bu nasıl bir silahmış ya? Bir şey anlamadım bundan. Heh, tamam hatırladım. Bir haftadır oynayamıyorduk da malum memleket halleri, video koyamıyorsun. Bırak video koymayı, YouTube'a giremiyorsun. Kopmuşuz olaydan. Buralarda herhangi bir şey var mı benlik? Yok. O zaman devam. Şşş. Ablanız star bebeğim. Ben altı yaşından beri pilotum yummadı.
Gun two is down. Get the last one.
Ah kaçtı. Bu silahım yok değil mi? Şunları keşke geçenki gibi ay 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 özür dilerim. Kendimize şey yapabilseydik. Bomba attım. Öldü. İyi. Abi güzel, benim adımı öldürdüyseniz sorun yok. Oo bebeğim. Burada bir adam mı var ya? Ha yok. Tamam temizledim başkan. Ben mi geçeyim başına anlamadım ki. Kullanan yok tamam. Karşıya bak. Lan it. Aa seni arıyorum iki saattir.
I've got no hostiles in sight.
Ben diyorum kendi kendine mi ateş ediyor hani?
Cooper, stand by. six four coming aboard.
Olur teknoloji yani.
There are still anti-air cannons active on the deck of the Malta. They must be disabled from the bridge before we can approach.
We're on it. Nice work, Coop.
Güzel, iyi, iyi destek verdiniz, yalan yok.
We got your back. Commander Briggs, we'll also need your help.
Nasıl bir sniper? Tamam bu bir sniper.
Copy that, Bear. On my way.
Tamam.
The bridge is through that hangar over there. Any ideas?
Ben geçerim. Fikir bende.
Briggs here.
Ben yok geçemem.
What do you need me to do?
Close the door and keep her steady. He's not thinking. No, no, wait a sec. Follow me. I love this job. <laughs> Well, it's never boring.
Just move your ass, Davis.
Aa Wingman diye bir silah var, onu alayım dur. Pistol. Güçlü bir şey olsa gerek. Mermisi az ama olsun. Ay ben dinlemedim, ne yaptık?
We got the drop on them.
Kaçırdım. Oraya mı? Buradan zıplayarak mı? Nasıl geçtiniz lan? Oğlum kesin saçma bir şey yapacağım, öleceğim. Harbi mi diyorsun? Gemi üzerinden mi koşup geçiyoruz? Double take sniper da var ha. Ama şey değil. Bak kesin öleceğim. Çok salakça öleceğim ya. Hazır mısınız?
Goblin Bravo six, prepare for boarding, pre-flight checklist.
Alıştık ya. Göklerde uçmaya alıştık o açıdan. Sıkıntı yok. Yetişir mi sandın? Aslında yetişir mi bir an bile inanmadım.
I love this job.
Ben de göreyim lan nasıl yaptığınızı.
Well, it's never boring.
Just move your ass, Davis.
Ha, buradan hızlanıp gidiyorlar. Güzel. Mantıklı. Hop. Hop. Hop.
We got the drop on.
Sonuna kadar git. Hop.
Goblin Bravo six, prepare for boarding, pre-flight checklist.
Ve hop. <laughs>
Escort Alpha two Charlie, sending the lift down now. They're behind us!
Ah silah.
Code red, militia forces have boarded the Malta.
Fuck you lan, yanın hepiniz.
Converge on the hangar. Repeat, code red. All security forces converge on the hangar.
Herkes yansın. Dünya yansın.
Get to cover!
Hoppa. Nereye müdür? Uuu, ben de uçarım. Ben de kayarım. Bana bırak, bana bırak. Easy. Headshot. Başka? Ha şu. Başka. Bu taraflar bitti. Bak bak bak, sıkan var. Gör. Hadi koş. Ah ıskaladım. Güzel. Çok güzel headshot alıyor ya. Al sana bomba pis düşman. Al bu da sniper. Al. Bizde yok mu bomba? Gökte patlar. Doğru açıdan yandan avlarım böyle adam. Uuu, ikili adım. Şş, teslim ol lan, adamın kalmadı. Oğlum teslim ol. Ama dedim teslim ol diye. Bırak lan adamları. Bu ne? Mermi.
The room's clear. That's the bridge up there.
Follow me.
Come on, Coop. Keep up.
Artistliklere bak adamların. Ben de yaparım. Ben de buradan çıkarım. Al. Ben de merdivenden öyle çıkarım. Ne var? Biz de duvarda yürüyoruz yani. Hatta ben böyle devam etmeye karar verdim yola. Ama yer dar.
Ay yanlış yerden gitmişim. <laughs> Tamam, bir artistik yapacaktık alt üstü. Kontrol ele geçiriyoruz.
Hold your fire, it's bulletproof. We're gonna breach the glass. Take your marks. The guy by the stairs.
Nişan al.
Tango on the mezzanine.
Shape charges are ready.
Hey, Coop, watch how the six four does it. Pilot Cooper, are you ready?
Hazırım.
I'm ready.
Breach it, breach it, breach it!
Bak. Allah'ım çok iyiydi. Çok profesyoneldik arkadaşlar. Harikayız.
Sixth floor, on me. Cooper, get to the captain's console and disable the guns.
Abi tabanca almak istiyorum ya. Tamam, sniper'ı her şeyi gösterdik. Biraz da tabanca.
Coop, the console's up here.
Konsol.
Cooper, bypass that console. Kill the guns.
Hackle bebeğim.
Commander Briggs, the Malta is ours.
Copy that, six four. Cooper, you still have control of the bridge. Use your data knife to steer yourself right behind the Draconis.
Ha ben geçeceğim.
Barker, get B T back to Cooper.
Draconis'in arkasına geçeceğim.
You got it. On my way. Hold on, Tin Man.
All call signs.
Oha çok iyi.
Clean up hostiles and rendezvous with the Draconis. This is it!
That's too low. Pull back on the stick.
Asıl yüksel biraz diyor. İyi mi bu?
That's it. You did. Here's your Titan, Cooper. I'm done babysitting.
Al Titan'ın geliyor. Artık bakıcılık yapmayacağım sana diyor. Aç. Hop.
Ready to transfer control to pilot.
Her eve lazım. Yemin ediyorum her eve lazım yani.
Cooper will cover you from the rear. Take the deck and get to the Draconis.
Canıms ya. Easy. O benim hareketim bu arada.
Voodoo one, Viper's on station. Your journey ends here, pilot.
Senin yolculuğun burada bitiyor pilot.
The skies belong to me. Nowhere to run, nowhere to hide.
Gökyüzü bana ait. Kaçacak bir yerin yok. Saklanacak bir yerin yok. Hı hı.
Tally engaging bandit. You hear that ringing in your ears, son?
Abi bu ne? Sıkıntı var Müslüm. Müslüm destek ver, bir şey yap ya.
Warning, detecting hull damage. Laser core ready.
Dodge this.
Laser core
Fuck you.
Heavy Titan down.
Al bunu.
Warning,
Pil, pilini ver.
replacement battery required.
Tam vaktinde geldi ya. Valla.
Target hit. Fox eight.
Excessive damage. Warning.
Yapma. Yapma. Tuttu beni. Şu pili bir... Pil nerede abi?
Bandit team moving in for the kill.
Pil nerede ya?
Çık lan.
You hitched your last ride, son. This is your stop.
Hop geriye kaçtım.
Warning, detecting hull damage.
Pil var mı abi? Abi pil var mı?
You need to move a little faster than that, son. Speed is life.
Abi pil yok mu? Abi pil. Allah Allah tek. Al.
Good tone, good tone. Fox ten.
Excessive damage.
Kaçtım kaçtım.
Warning, warning.
Abi pil.
Target hit. Fox eight.
Warning.
Dodge this.
Al bunu. Hah vurdun mu lan?
<clears throat> Taking fire. oh nine zero for twenty. It's, uh, getting a little hot in here.
Sen de bundan kaç o zaman. Yiyeceğim koçum oroki. Ye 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 ye.
Viper one lost control. I'm losing control.
Fuck yeah.
Going down.
Geber lan.
Mayday, mayday, going down.
Commander Bridge, this is B T seven two seven four.
Mayday'miş. Babana Mayday.
Viper is down.
Oh.
Copy that. Board the Draconis and secure the Ark.
Dördüncü denemede. Ya ben gene en en temel Titan'la iyi oynuyorum.
We'll prep for transfer.
Çünkü Vortex'i ve kitlenen roketleri var ya.
Cooper, ready for fastball. Recommend you disembark.
Anladım ben bunu. Diğerlerini multiplayer'da falan kuracağım lazım. Hepsini gösterdim zaten size. Ya pil abi. Pil pil. Allah'ın kitabını bana pil ver. Bana pil ver. Give me that pil. Çürüdüm you motherfucker. B T plan ne?
B T, what's the plan?
Cooper, I recommend you disembark so I may throw you to the Draconis.
Ah gene beni tutup atacak. At. Gel babacığım gel. Al hop. İyice beyzbol topu muamelesi yiyoruz. Hadi bakayım.
Adjusting for wind resistance.
Her rüzgara hesap et.
Calculating.
Yap yap. La bu ölmemiş miydi? Ne yapacağım?
Rodeo mu yapacağım acaba? Kesin rodeo yapacağım.
I lost the hatch. Need cover, need cover.
Cooper, aim for the cockpit.
Kokpite sık diyor. Şey yok.
Take the shot.
Geber lan. Heh. B T iyi misin kardeşim?
B T, you okay?
Left arm severed. However, I am still operational.
Sol kol yalan oldu diyor. Ama hala çalışıyorum.
This ship is rapidly losing altitude. It is up to us, Cooper.
Gemi hızla düşüş, düşüşte ivme kaybediyor. Her şey bize kaldı Cooper.
Down here.
Tamam daldım. Hiç Allah direkt
Watch out! There's a Titan!
Titan tabii, ne olacaktı lan?
We are approaching the Ark's containment unit.
Hadi. Hadi koçum. Hadi benim kader arkadaşım, yoldaşım. Yürü.
The containment unit is too large to carry. We must improvise.
Tamam, çok zor. Patlatırız o zaman taşıyamıyorsak. Patlatalım mı? Okey. İşte ben de aşağı yukarı öyle bir şeyden bahsediyordum. Ben susayım abi.
I cannot reach the Ark. Cooper, I need your help.
Tamam. Ben giderim. Al. Tutuyorum.
Abandoned ship. Altitude warning.
Tutamıyorum.
Thousand meters.
Tuttum. İyi bir şey mi yaptım?
Quickly, we need to get off the ship. We are running out of time.
Tamam. Çıkmamız lazım. B T sensin değil mi lan o? Kokpit mi lan o bizim? B T ışığa mı geliyorum? Ne oluyorum?
This way, Cooper.
Tamam, içinde patlattı. Ne yapıyorsun lan?
What are you doing?
Protocol three.
Protokol üç.
Get the Ark out of here!
Arkı buradan çıkar.
Negative. We are trapped. I will not lose another pilot.
Sen kapanı kısıldın. Başka pilotu kaybetmeyeceğim.
Brace for impact.
Çarpışmaya hazırla kendini. Üstümüze yattı lan. I will not lose another pilot. Bir pilot daha kaybetmeyeceğim. Lan B T ya. İşte senin gibi dostlar lazım B T. Goddammit dostum. Neyse B T de sağlam olsun da. Hüzünlü son istemiyorum kardeşim. Hüzünlü son istemiyorum. Ya daha sonra geldik mi onu da bilmiyorum da yani. Sanmıyorum. Hadi bakalım neyse. Yalnız bu oyunda e, gerçi siz de çok fazla benim sesimin gelip gelmemesine takılmıyorsunuz. Sürekli çatışma var çünkü. Ratata çatata çutata. Ben aralarda böyle derdim anlatıyorum size.
Blisk, your problems are not my concern. Once you have delivered the Ark as per your contract, your payment will be transferred by the M C.
General diyor ki Blisk bu senin problemin, benim değil koçum.
Just have my money ready.
Siz paramı hazırlayın diyor. Kargonuzu alacağız.
Oi, Titan. You're gonna open up and give me what I want.
Bunu açacaksın ve istediğimi vereceksin bana.
Voice command. Not recognized.
Ses tanımlanamadı. B T'nin içinden arka almaya çalış.
Let me just rip it out of him.
Alırsın.
Can't risk it. The Ark's unstable. Listen, hero. You have what's mine, and I want it back.
Dinle kahraman. Sende bana ait bir şey var ve geri istiyorum.
Go on. Tell your Titan to open up.
Titan'la söyle de açılsın. Oo, bir dakika. Pulse hamle. İki seçenek var. Biri şey, ya Titan'ımın Titan'ım ne hissediyor hiç düşünüyor musun? Hiç farkında mısın diye çok salakça bir şey. Ya da B T, bu adam öldüğünde kapağı açarsın.
B T, open that hatch when this guy's dead.
<sighs> Still trying to be a hero, eh?
Sit lan.
I've a lot of dosh riding on this contract, my friend.
Hala kahraman olmaya çalışıyorsun demek.
So tell your Titan, if he doesn't open up, we'll shoot him in the head.
Söyle açılsın yoksa kelleni uçururum.
Pilot in jeopardy. Ocular systems. Marginal.
Pilot tehlikede.
Cannot visually acquire pilot.
Oküler sistemler. Pilotu göremiyorum falan diyor.
Stand him up.
Kaldırın şunu.
You see him now?
Şimdi görüyor musun? Bak burada.
Right here, right here. Yeah? You see him now?
Functions compromised by severe crash damage.
Fonksiyonlarım hasar aldı, hasar aldı diyor.
I don't care how broken you are.
Ne kadar kırıldığın umurumda değil diyor.
I know deep down, something's, something's still working there. Now open up.
Derinlerde bir yerde hala çalışan bir şeylerim vardır. Şimdi açıl yoksa pilotunu kellesinden uçuracağım.
To shoot your pilot in the head. You still remember numbers, don't you? I'm going to count to three.
Hala saymayı biliyorsun değil mi? Üçe kadar sayacağım diyor.
One, two, three.
Cooper bana güven dedi.
Now, that wasn't so hard, was it?
Bak o kadar da zor değilmiş değil mi?
That's the problem with teams. If you don't win together, you die together.
Takımla ilgili sıkıntı da budur. Eğer beraber kazanamıyorsan beraber ölürsün. Bırak, bırak, kalkayım, bırak kalkayım. Yumruk. Sana, sana helal olsun. Çık, ben öldüreceğim onu. İp, herif titanıyla geldi. Söktü arkı.
Nice try, love. Say goodnight.
Sen kimsin be?
All right, get the Ark out of here! We're running out of time!
Biçti ya lan. B T. Biçti lan, paramparça etti B T'yi. B T. Ya yemişim arkını alırız. Sen bir ayaklan. Pil alayım sana, pil bulayım. Hayatta kal ne? B T. B T. Hasiktir. Kokpit de yanıyor. Cayır cayır yanıyor. B T. Vallahi B T. Hiç konuş.
Cooper.
Ha. Söyle.
Over here.
Buradayım ne?
Cooper. I can no longer Uphold the mission.
Ben artık göreve devam edemeyeceğim. Ay.
You still can.
Ama sen yapabilirsin.
Take the seer kit. It is your best chance for survival.
Hayatta kalmak için en iyi şansın bu kit. Ne kit? Bu ne? B T. Aa, silah çıktı içinden. Survive, evade, resist, escape. Hayatta kal, kaçın, diren, kaç. Tamam. Demek ki önümüzdeki bölümün başlığı da bu olabilir. Hanımlar, beyler, önümüzdeki bölüm bu cehennemden çıkmak üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.